hanginizin bey olacağını tavrınız tayin edecek. Kardeşi kardeşe düşüren bir sevdadır bu Lena. Nasıl olacak? Demek vakit... Kuruluş Osman dizisi muazzam bir son bölümle yine bizleri ekran karşısında kitlemeye başardı arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Flatyos Osman Bey'i ele geçirmek için nasıl bir oyun kuracak? Bala Hatun ve Targun Hatun arasındaki gelirim nasıl sonuçlanacak? Hepsinin cevabını bu videoda vereceğim. Videoya geçme önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi, ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar yeni bölümde Osman Bey'in yokluğunda Dündar Bey e ve Savcı Bey girişimleriyle Kayı Obası'nda yeni bir bey seçimi için toy toplanmasına karar verilecek. Kuluçhisar Kalesi'ni kaybetmenin acısıyla Gey Hatun'a giderek kendisine tuzak kurunun yavlak arslan olduğunu ortaya çıkaran, ortaya çıkaran Nikola, Targun Hatun'u ise Kayı beylerin yemeğini zehirlemesi için görevlendirecek. Osman Bey Moğol tehdidine karşı Geyhatu ile yüzleşmek zorunda kalırken Ertuğrul Bey'den gelen bir haber obada arkadaşlar bomba etkisi yaratacak. Kayı obasının yeni beyi arkadaşlar kim olacak ve Ertuğrul Bey'den gelen haber ne olacak hepsini çok merak ediyorsunuz biliyorum. Hepsini de arkadaşlar birazdan açıklayacağım.